Evet, araba bir iki PureTech. Çarkında boşluk var. Ve söktüğümüzde şurada gördüğünüz gibi turbo dağınık. Araba ne yapıyordu? Yağ çekiyordu. Turbodan yağ çekiyor. Ve bu araba motora gitmeden inşallah çözeceğiz bu işi. Ee, yeni turbosunu takıp triggerini takıp bu işi bitirmeyi düşünüyoruz. bir iki PureTech. Teşekkürler. Evet, araba bir iki PureTech. Çarkında boşluk var. Ve söktüğümüzde şurada gördüğünüz gibi turbo dağınık. Araba ne yapıyordu? Yağ çekiyordu. Turbodan yağ çekiyor. Ve bu araba motora gitmeden inşallah çözeceğiz bu işi. Ee, yeni turbosunu takıp triggerini takıp bu işi bitirmeyi düşünüyoruz. bir iki PureTech. Teşekkürler.